damla yaş düşünce.
Yeni mi söylüyor ya?
Güzel yüzün, yanakların ıslanır.
Kanka kesme.
Kara gözlerinden bir damla yaş düşünce. Hüzün keder yüreğime yaslanır. Sen ağlama, bir damla gözyaşın yeter. Sen üzülme gülüm. Gamzende güllerin biter. Yollarına taş koysalar döneceğim gözlerinden. Yaşlarını sileceğim. Sen ağlama, bir damla gözyaşın yeter. Sen üzülme gülüm. Gamzende güllerin biter. Yollarına taş koysalar döneceğim gözlerinden. Yaşlarını sileceğim.
Kankam ağzına sağlık.
Ağzına sağlık. Çok güzel okudun.
Güzeldi lan. Harbi çok güzel söyledin ha.
Ağzına sağlık.
Ben bir etkilendim amına koyayım.
Teşekkür ederim.
Güzel söyledin, ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Efendim? An- Rica ederim abi.
Sen üzül.